Yunanistan'ın tarihi hazineleri sadece karada değil, aynı zamanda suyun altında da. Ülkenin ilk su altı müzesi Ege Denizi'nin kuzeybatısındaki Alonnisos adasının yakınında bulunuyor. İlyana Yalama dalış eğitmeni ve su altı turlarına rehberlik ediyor.
I'm a diving instructor. I work in the diving industry since 5 years. It's amazing for me that I can take people and let them know an outer world. And especially now that we have the underwater museum.
Alonnisos ve Peristera adaları arasındaki deniz tabanında yaklaşık 4000 antik amfora bulunuyor. Bu nedenle değerli sualtı hazinelerini ziyaret ederken son derece dikkatli olmak gerekiyor.
I want to make you a little bit more cautious about the limitations that we have, so we can make sure that we have this monument forever. So we have to keep a minimum distance of 1.5 meters above and around the ancient tree.
Turistler su altı müzesini 40 dakika boyunca ziyaret edebiliyor. Yaklaşık 28 metre derinlikte antik bir gemi enkazı yatıyor. Ahşap gövdesinden geriye görülecek bir şey kalmamış. Sadece taşıdığı şarap amforaları var. Atina'dan gelen 2500 yıllık bir ticaret gemisi olduğu düşünülüyor. Hikayeye göre bilinmeyen bir nedenle yanmış ve batmış. Bu dalış turistler için gerçek bir deneyim.
Dans les musées, il y a aussi les panneaux pour marquer, pour expliquer un peu. Et là, il y en a aussi, donc c'est très drôle de voir un peu le. Enfin, c'est un peu la même chose, mais en même temps, il y a un environnement aquatique qu'il n'y a pas dans les musées. Et donc, c'est ça qui est incroyable.
İşaretler, şekillerine göre ayırt edilebilen amforaların farklı stillerini açıklıyor. Sualtı Müzesi daha önce pek tanınmayan Alonnisos adasına daha fazla ziyaretçi çekmeyi amaçlıyor. Fransa'dan gelen turistler her halükarda memnun.
Nous avons eu beaucoup de chance puisque nous avons pu plonger à travers le monde, en Asie, en Afrique et en Amérique du Sud et dans les Caraïbes. Et ce projet est vraiment un projet de famille. Lorsqu'on a vu qu'on pouvait plonger sur cette épave ancienne de 2500 ans, on n'a pas hésité et on est venu avec la famille pour plonger, pour pouvoir en profiter. C'est une expérience incroyable.
Yaklaşık 45 dakika sonra tur rehberi İlyana Yalama yukarı çıkma işareti veriyor.
C'était vraiment super, je m'y attendais pas. Et c'était un peu comme une capsule temporelle.
Yunan suları tarihi hazineler açısından epey zengin.
Oui, ce serait vraiment absolument exceptionnel si on pouvait avoir d'autres musées de cette même nature qui nous permet d'imaginer comment était la vie et de se projeter 2500 ans ou 2000 ans auparavant dans la vie des Grecs.
Alonnisos sakinleri de adanın yeni popülaritesinden etkilenmiş. Petros Vafinis sadece adanın belediye başkanı değil, aynı zamanda iyi bir dalgıç.
Ως δήμαρχος, δίνοντας το παράδειγμα και στους υπόλοιπους, το θεωρούσα σημαντικό και το θεωρώ σημαντικό να μπορώ να κατεβαίνω, να καταδύομαι κι εγώ για να βλέπω το ναυάγιο αυτό.
Dalamayanlar için Alonnisos adasında karada da bir müze bulunuyor. Burada su altı hazinelerinin rekonstrüksiyonlarını, fotoğraflarını ve videolarını görmek mümkün. Müzedeki bir model amforaların bugün hala geminin ana hatlarını kapladığını gösteriyor. Sanal gerçeklik gözlükleriyle ziyaretçiler deniz tabanına ıslanmadan ulaşabiliyor. Kelimenin tam anlamıyla antik Yunanistan tarihine dalmak oldukça cazip bir fikir.